Biz dışarı çıktık. Kerem'le ilgili röportaj yaptık. Kerem Bürsin hayranları ile ilgili. Gerçekten de Kerem sadece gençler değil seni seven. Yani çok farklı yaş gruplarından da sevenlerim var. Hep beraber Kerem Bürsin hayranlarıyla ilgili ve çok da beğeniyorlar. <laughs> Ee, bir röportajı bir izleyelim hep beraber. Sokak röportajımızı yapacağız.
Kerem Bürsin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben zaten Kerem Bürsin hayranıyım. Bundan şunu söylemek istiyorum. Kerem Bürsin hayranının üzerine çok gidiliyor bugünlerde. Artık yeter yani.
Onun asil tavırları, gülüşü. Hastasıyım.
Çok tatlı, çok sevimli, kedi gibi.
Kerem Bürsin'e bayılıyorum. Çok deli ya, çok tatlı.
Kerem Bürsin en çok baklavalarını seviyorum. Bende de var ama tam onunki gibi değil.
Vallahi aksanına bayılıyorum ya. Canım benim o ya.
Kerem Bürsin'e buradan ne söylemek istersin?
Fan sayfamızı fazla ziyaret etmiyor. Pikniğe gidelim, etkinlik yapalım lütfen.
Benim için ona bir tam mı dedirttirsene.
Buradan kocaman öpücükler gönderiyorum.